Bastım.
Kayıt geçti mi? Şimdi şuradan boşluğa bakıyorduk. Gel abi aşağı doğru gideceğiz. Makine tutacağımız tek bir nokta vardır burada. Yüz tane abi.
Hı, bir sağlam yer. Topraktır, insan böyle içine girir düşmez.
Oda oda. Oda oda abi.
Oda oda.
Her biri iki, iki metre bir oda. Böyle döndü. Abi. Ha buradan bir yerden giriş bak.
Efendim.
Buradan bir yerden giriş.
Giriş. Burası mı?
Bak geri buradan döndü.
He. Giriş burası mı abi?
Ver bana abi ışık tutayım. Ver abi. Gel abi bak şuraya.
Buraya mı?
Ha. Ha şimdi net çek. Böyle yer var mı buralarda başka?
Yer.
Pek gözükmüyor ama.
Geçiş noktası olan. Oraya uçurum, oraya dikkat et abi.
Buraya komple uçurmuşlar zaten.
Ha oraya uçurmuşlar.
Buranın şey derinliği acaba ne kadar?
Şuraya nasıl bakarık? Sen şimdi şu işi de bağ tut abi. Allah tam buraya kadar verdi ya.
Tamam.
Şimdi ben şu makineyle şuraya bakacağız abi. Gel abi. Buraya gördünüz mü daha önce?
Yok.
Yok. Şunu al.
Gecenin karanlığı nasıl buldu çubuk?
Aslında şeyi kapatsak.
Ne?
Yok bir şey olmaz.
Böyle karşı köy bizi görür de ışık ışık kapat ya.
Ver abi hemen bak.
Karşı köyden de onu kapatsak daha rahat çalışırız.
Bir ışık göreyim ben abi. Işık göreyim de bir. Şimdi şurayı şöyle durdum. Stop verdim. Stop verdim. Hah. Şimdi abi şuradan şöyle gelsen. Şöyle.
Bir şey çıktı mı abi?
Bak. Şurası şurası da. Filtre bekleyeyim.
Buranın çalışması kolaydır. Hep devredilmiş toprak.
Şimdi buraya bir kere daha bakacağım abi.
Öyle olmuyor ama.
Doğru göstereyim.
Bu tarafına giriş olamaz mı abi?
Dur abi. Önüme bir ışık tutun hele abi. Şuraya. O kayanın oraya doğru.
Işık tutun.
He.
Buraya ışık tut.
Buna komple abi ya.
Geleyim böyle.
He, ışık tut oraya.
Nereye doğru?
Aşağısı abi.
Ha böyle geliyorum.
Filtre. Şunu çekip alamıyorum ki. Durmadım mı? Şu, şu bantlı kısmı bağlayacağız.
Tekrar mı gideceğiz?
Tekrar geçeyim abi. Şurayı da mı orası?
He. Çıktı mı bir şey?
Şu bantın oraya.
Tam net çekmiyor ama bu.
Yok. Bir şey var da. Ee, şuna, şuraya baksana abi.
He.
Boşluk değil mi? Tam bulunduğum yerin altı bak.
Boşluk.
Uh. Gördün değil mi abi?
Boşluk abi he.
Bak tam şurası bak.
Tamam.
Ekrana göster orayı. Altı doğru değil mi şura?
Bu tam gözükmüyor ama.
Heh. En son taraf tamam. Şimdi bu ne? Kuruldan bir değiştirmeyi. Daha çok belli oldu bak. Çünkü görüntü sağlam alamayız. Baksana e, kaç derece bura? altmış var, doksan var. Yok doksan değil de yetmiş var.
He.
Eğim olan.
Heh.
Var var.
Yani var. yetmiş civarı.
Çekemiyorum. Aşağılara bak mı abi?
Olur.
Burada yapamıyorum ben bir şey.
Tamam.
Alan tarama buraya kadar getirdi. O yapı taşı da zaten ortada abi.
O derinliği ne kadar acaba?
Bu kontrol edeceğiniz yer buradan ama bura çok derin abi.
Mesela.
Buranın mesela şimdi şurada yirmi dört metre görmez de ola ki gördüyse eğer yirmi dört metreden orada kayaları yani işte yirmi dört metreden fazla.
Şuradan kazsak. He? Orası öyle.
Heh.
Şurası acaba ne kaçtan başlıyordur?
otuz da var.
Bak buranın şeyi farklı. Fark ettiniz ama buranın. Yani yapılmış orası.
He.
Abi ben diyorum şu aşağılardan var ya tüneli arası ha böyle bir dolaşan metre.
Heh. Olur. Aşağılara gezek. Şurada uçurum diye gitmedik biz.
İlle tünel.
He.
O zaman şu aşağıya bir kontrol edelim.
Tünel var.
Tam önüne oradan da gidelim abi.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam abi. Kapattın mı açık mı olsun?
Açık kalsın hem ışık oluyor. Hiç gece videomuz yok abi.
Bir dakika. He. <laughs>
Baksana abi. Aha.
Buralar hep içine gömülüyor zaten abi.
Şöyle gidiyorum. Aman size düşman abi. Baksana şu yapılara abi. Bu yapının burada ne işi var?
O altı nokta sıfır birden gösterdi ha. Burası.
Burayı mı?
He.
Toprak basmışlar. Basılı.
Basınç. He.
Toprağı kapatarak çıkartmışlar. Gel abi. Bak. Şimdi biraz daha güzel verdi. Gördün abi.
He.
Bak kare şeklinde. Şurayı.
altı nokta sıfır birden verdi.
Bak yapı bura.
Aynen.
Şöyle çizecek olursan abi altının altında.